Merhaba. Şimdi buradayız. Buradan alacağım taşı 9300 kilometre uzakta Vladivostok'a atmaya gideceğim. Ve yanımda 7 tane otizmli çocuk var. Ve onlar taşlarını seçtiler ve ben onların adına Vladivostok'a gidip Pasifik'e bu taşı atacağım. Buradan dünyanın öbür ucundaki diğer kardeşlerine selam götürecekler. Ve bu selamı ben götüreceğim ve bunun için çok mutluyum. Şimdi teker teker taşları alıyorum. Evet, ver. Evet. Ver. Ver.
Ya verme daha.
Evet, ver taşı. Teşekkürler. Evet. Evet, taşlar burada. Bu taşı Vladivostok'a atmaya gideceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Evet.